Yağız Efe, sallayalım mı seni? Hop hop. 1, 2, 3, hop. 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 Bak bakalım anneye. Anne. Aa. Aa. Aşkım. Neredesin? Hadi bakalım hadi. Hoppa. Hoppa. Hop. Abi de basket oynuyor. Yok, futbol oynuyorlarmış. Yağız Efe. Çok güzel. İyi eğlenceler sana. Yağız Efe, Yağız Efe. Pim pam pom, tin tan ton. Bak bakalım anneye, bak bakalım anneye. Kırmızı balık kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç kaç. Neredesin? Hani kırmızı balık? Dur bakalım, hop. Bakayım. Sen kırmızı balık mısın? Kırmızı balık mısın sen? Bence sen sarı balıksın. <laughs> Sarı balık, sarı balık, sarı balık Yağız Efe. Seni seviyorum aşkım. <laughs> Hey. Bak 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 bak. Bak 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 bak. Bak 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 bak. Da nay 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 nay. Nay nay. Talha. Nay nay. Buraya gel. <laughs> Tamam, şurada dur. <laughs> İçeriden selam ver demek istedim sana. Evet. Talha buraya gel dedim, buraya geldi gerçekten. Ha. Aferin. Abisi.
Ya yes. Ya yes.
Hadi sen oyna bebeğim, oyna.